Merhabalar, Beraber Örelim mi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel çiçek motifinin yapılışını anlatacağım. Oldukça kolay örülen bir motif. Motifi ben böyle renkli renkli ördüm. Kırmızı beyaz şeklinde ördüm. Orta kısmı sarı, dışı beyaz iple beraber ördüm. Şöyle turuncu iple beraber denedim. Yeşille beraber de denedim. Böyle renkli renkli çiçekler elde ettim. Bunu istediğiniz örgüleri süslemekte rahatlıkla kullanabilirsiniz. Özellikle bebek battaniyesi süslemede oldukça şık duran bir motif. Motifimin ön yüzde görünümü bu şekilde. Şöyle arka yüzdeki görünümü bu şekilde. Şu orta kısma inci boncuk dikebilirsiniz. İsterseniz boş şekilde de bırakabilirsiniz. Benim elimde inci düğme vardı. İnci düğmeyi şöyle arka kısımdan buraya sabitledim. Gayet de şık durdu. Sizler elinizde hangisi varsa onu bu orta kısma yapabilirsiniz. İsterseniz boş olarak da kullanabilirsiniz. Motifi ben üç milim tığ ile beraber ördüm. iki yüz elli metre uzunluğunda ipler kullandım. Şimdi motifimizin yapımına geçelim. Şöyle üç milim tığımı aldım. Şöyle beyaz ipimi de aldım. İçini beyaz, dışını pembe renkle beraber sizlere anlatacağım. Sizler istediğiniz renkle beraber motifimizi örebilirsiniz. Şöyle başlangıçta bir tane zincir çektim. Sonrasında sekiz tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincirimi çektim. Başlangıç noktama geliyorum. Buradaki zincirimin içerisine giriyorum. Tel alıp geri geldim. Tekrardan geri çıktım. Burada halkamızı birleştirmiş olduk. dört tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Tığımın başına bir, iki kere ipimi doladım. Boşluğa batıp tel alıp geldim. üç kere de geri çıkacağım. bir, iki ve üç. Buraya trabzan yapmış oldum. Tekrardan tığımın başını iki kere doladım. Boşluğa batıyorum. Tel alıp geri geldim. bir, iki ve üç. Tekrardan aynı işlemi yapıyorum.
dört kere olarak buraya trabzan yapıyorum. Şu şekilde bir, iki, üç, dört tane trabzan yaptım. Bir de başta çekmiş olduğumuz dört tane zincirimiz var. Şimdi yine dört tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört tane zincirimi çektim. Hemen boşluğa telsiz olarak batıyorum. Tel alıp geri geldim. Hemen geri çıktım. Şurada bir tane kanadımızı oluşturmuş olduk. dört tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört tane zincirimi çektim. Tığımın başına iki kere ipimi doladım. Tel alıp geri geldim. Yine buraya trabzan yapıyorum. Şöyle üç kere de geri çıkıyorum. dört tane trabzanımı yapıyorum. Şöyle dört tane trabzanımı yaptım. Kenarda çekmiş olduğum zincirim vardı. Sonrasında dört tane trabzan yapmıştım. beş ve altıncı olarak dört tane zincir çekiyorum. Ve yine boşluğa batıyorum. Zincirimden geri çıkıyorum. Yine dört tane zincirimi çekiyorum. Yine aynı işlemi yapacağım. Burada beş tane, yani iki tane yaptık, üç tane daha aynı şekilde çiçeğimizin kanatlarını oluşturacağız. beşe tamamlayacağız. iki tane yaptık, üç tane daha aynı kanattan yapalım. Sondaki dolgumu yaptım. dört tane zincirimi çektim. Hemen aradaki boşluğa batıyorum. Tel alıp geri geldim. Yine burada geri çıktım. Şöyle arka kısımdan bir tane zincir çektim. Sabitlemek için bir tane daha çektim. Burada da hemen ipimi kesiyorum. Beyazlı olan işlemimizi tamamlamış olduk. Bu şekilde çiçeğimizin ortasını oluşturmuş olduk. Arka kısımda ipimi şöyle aralardan alarak kaybedeceğim. Sonra şöyle yürüteceğim ipimi aralardan keseceğim. Çiçeğimizin orta kısmını oluşturmuş olduk. Şimdi pembe rengimi aldım. Bir tane zincir çekiyorum. Şöyle tığımı çıkarttım. Çiçeğimin ortasını aldım. İç kısımdan giriyorum. Arkadan şöyle zincirimi arka kısımdan alıp ortadan getiriyorum. Buradan arka kısımdan tel aldım. İçerisinden geçtim. İpimi buraya bu şekilde sabitliyorum.
Şimdi yedi tane zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çektim. Tığımın başına bir, iki kere ipimi doladım. Hemen şuradaki birinci boşluğa batıyorum. Tel alıp geldim. Yine üç kere de çıkıyorum. bir, iki, üç. Yine tığımın başına iki kere ipimi doladım. Aradaki boşluğa batıyorum, ikinci boşluğa. Tel alıp geldim. Şöyle bir, iki ve üç kere de geri çıktım. Yine tığımın başına iki kere ipimi doladım. Üçüncü boşluğa batıyorum. Tel alıp geldim. Buraya yine trabzan yapıyorum. Dördüncü boşluğa aynı işlemi yapıyorum. Ve beşinci boşluğa aynı işlemi uyguluyorum. Bu şekilde çiçeğimiz oluşmaya başlıyor. yedi tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane zincirimi çektim. Hemen ara boşluğa batıyorum. Arkadan tel aldım, geldim. Bir tane geri çıktım. Ara kısımda yedi tane zincirimi yine çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Tığın başını iki kere doladım. Boşluğa batıyorum. Birinci boşluğa. üç kere de geri çıkıyorum. bir, iki ve üç. Yine iki kere tığımın başına ipimi doladım. Hemen ikinci trabzanımı yapıyorum. Üçüncü trabzanımı yapıyorum. Dördüncü trabzanımı yapıyorum. Beşinci trabzanımı yapıyorum. İkinci çiçeğimizi de bu şekilde tamamlıyoruz. yedi tane zincirimi çekiyorum. Hemen aradaki boşluğa batıyorum. Sonrasında üçüncüye de aynı işlemi uygulayacağım. Yine yedi tane zincirimi çekiyorum. Yine aynı, hepsine aynı işlemi uygulayacağım. Bu şekilde ilerleteyim. Pembeyle olan sıramı tamamladım. Böylece motifimizi tamamlamış olduk. Şöyle arka kısımda şurada ipimi düğümledim ve kestim. Bu şekilde de kullanabilirsiniz. Ortası boş şekilde de örgülerinizde kullanabilirsiniz. İsterseniz şöyle inci boncuk ya da düğme ile beraber orta kısmını da bu şekilde kapatabilirsiniz. Güzel bir motif çalışması. Şöyle kırmızı renkte görünüşü bu şekilde. Her renkte ayrı görü-, güzel görünen bir çalışma. Şöyle turuncu renkte görünüşü bu şekilde.
Dediğim gibi çok şık duran bir model. İstediğiniz örgülerinizde kullanabileceğiniz güzel bir çalışma oldu. Umarım sizler de beğenerek örgülerinizi süslersiniz. Yapan arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın.